Oo.
Fatih amca, Fatih amca ne aldın bize? Fatih amca ne aldın bize?
Dur.
Gördüm, bisküvi var.
<laughs>
Aa, lokum da var. Fatih amca hadi ver, hadi ver.
Tamam, durun, durun. Tamam mı? Oturun bakayım şuraya şimdi. Heh, sessizce oturun şimdi. Kavuşturun kollarınızı da. Tamam mı? Çok güzel bir şey yapacağım size. Hop.
Aa. Ne bunlar Fatih? Bak pasta börek yap deme, elim kolum kalkmıyor yatak döşek toplamaktan.
Yok gülüm yok. Bisküvi arası lokum yapacağız. Çocukken ben çok severdim. Bizimkiler de çok sever.
Ama illa kendin de katacaksın.
Ee, uslu uslu oturun, beni bekleyin, tamam mı? Kollarınızı da hiç açmayın.
Tamam, tamam.
Hı. Gelsene, sana bir şey söylemem lazım.
Ne ya?
Gel gel.
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada?
Teyze biliyor musun amcam bize lokumla bisküvi almış. Eğer uslu durursak verecekmiş ama biz zaten çok usluyuz değil mi?
E iyi bakalım, ben de size mutfaktan meyve suyu getireyim o zaman, olur mu?
Olur. Tamam.
Ne yapayım Cevo? Abim istedi şikayeti geri almamı. Haklı da adam bir yerde.
Hayatta olmaz Fatih. Almayacaksın. Ben böyle bir şeye müsaade etmiyorum. Canından oluyordun ya az daha. Bırak çeksin cezasını.
Dur kızım bir dur. Sakin, dinle bir önce. Dönüş için bunu yapmam lazım. Serdar da zaten eziyet ediyormuş çocuğu hastanede.
İyi, oh olsun.
Ne o olsun Cevo, ne o olsun? Olay mı çıksın gene? Allah Allah. Kadın ağlayarak geldi postaneye Cevo. Bayağı sinirliydi. Baktım mevzu çıkacak, çıktım ben yanlarından. Kim var orada ya? Ne oluyor? Kapı dinlemek mi çıktı bir de?
Çocuklardır.
Hiç Serdar evdeyim işte.
Ne oldu? Ya niye öyle ters cevap veriyorsun? Sesin niye öyle geliyor?
Ya yok bir şey. Hem senin de sesin iyi gelmiyor.
İyi değilim çünkü. Buluşabilir miyiz?
Olur. Benim de canım sıkkın zaten biraz.
Tamam canım. Klinikteyim. Çıkınca ararım seni, olur mu?
Olur tamam. Görüşürüz.
Tamam canım. Görüşürüz.
Alacağım. Şöyle vereyim. Hadi kolay gelsin.
Hmm. Ay çok sıcakmış. <laughs>
Oldu. Yavaş yavaş, sabırsız.
Özlemişim böyle seninle gezmeyi, salep içmeyi.
Ben de. Ben de özlemişim.
Serdar, ne oldu? Niye yüzün düştü şimdi senin?
Ya bu Uzay delirtiyor beni.
E tamam gitme canım sen de Uzay'ın yanına.
Ya konsültasyon için gitmiştim. Midesi ağrıyormuş. E, yalan söylemiş beyefendi. Böyle saçma sapan konuştu işte kendi kendine.
Ne dedi?
Hiç ya boş ver. Şuursuz. İlaç milaç işi de yok. Ya doktoruna da söyledim bunu.
Senin canın buna mı sıkıldı yani?
Ya dert o değil de. Annesiyle uğraşıyorum bir de.
Annesi ne dedi ki sana?
Ya bunun ilaçlarını içmediğini doktoruna söyledim ben.
Hı.
Onlar da serumla vermişler. Anladı tabii benim yaptırdığımı. Annesine anlatmış.
E, tamam da Serdar, yani annesi anlamıştır oğlunun iyiliği için uğraştığını.
Ya işte annesine ne anlatmışsa bu. Oğlunu eziyet ediyormuşum, zorbalıkmış bu yaptığım, şikayet edecekmiş beni falan.
Eziyet. Demek ki Fatih amcanın bahsettiği eziyet buydu.
Nasıl? Fatih amcanla ne alakası var anlamadım.
Benim de canım sıkkın aslında biraz. Şuraya oturalım mı? Konuşalım biraz.
Gel.
Müjgan Hanım babamla konuşmuş. Babam da Fatih amcamla konuşmuş. Şikayetini geri alacak.
Dönüş ne diyorsun sen? Ya o çocuğun serbest kalmasını nasıl isterler? Adam potansiyel suç makinesi. Ya yaptıklarının bedelini ödemediği takdirde nasılsa bana bir şey olmuyor deyip daha fazlasını yapacaktır. Görmüyorlar mı bunu?
Aslına bakarsan ben de onlarla aynı fikirdeyim. Uzay'ın bu tutukluluk halinin bir an evvel bitmesi gerektiğini düşünüyorum ben de.
Dönüş sen ne anlatıyorsun ya? Ya sen gerçekten o çocuğu bana savundukça ben ilişkinizin arkadaşlıktan öte olduğunu düşünüyorum, haberin olsun bak.
Ya Serdar, bir dinler misin? Hiç dinlemiyorsun ki anlatayım.
Tamam anlat. Gerçekten. Ha neymiş bahaneniz?
Uzay serbest kaldığı an itibariyle Müjgan Hanım oğlunu alacak ve İstanbul'a dönecekler.
Siz de buna inandınız öyle mi?
Ya Uzay söylese buna kimse inanmaz. Ama Müjgan Hanım söylüyor. Kadın eğer kendinden emin olmasa, ciddi olmasa böyle bir şey söyler mi hiç?
Çünkü o serseri annesine yalan söylüyor.
Bak Dönüş, o çocuk beni açık açık tehdit etti.
Ne? Ne, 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 ne diye tehdit etti ya seni?
İşte gün yüzü göstermeyecekmiş bize beyefendi. Hayır çıkacağından da o kadar emin ki. Demek ki size güveniyormuş. Bravo, gerçekten. Ailece herifin güvenini boşa çıkarmadınız.
Uzay bize hiçbir şey yapamaz. O seni gıcık etmek için belki öyle konuşuyordur. Annesi Uzay'ı alacak, İstanbul'a dönecekler. Biz de rahat edeceğiz, kafamız rahat olacak bundan sonra. Hem şöyle düşün. Uzay da dersini almıştır artık. O da aynı şeyleri yaşamak istemez burada karakolmuş, polismiş.
Ya ben gerçekten sana inanamıyorum Dönüş ya.
Bak annesi onu alacak, İstanbul'a dönecekler. Müjgan Hanım da Uzay'ın burada kalmasını istemez zaten. Emin ol bundan.
Hayır. Ben senin kadar iyimser bakamayacağım bu duruma Dönüş. Hiç kusura bakma. O çocuk çıktığı günde ne demek istediğimi anlayacaksın. Ama sizinkiler çoktan kararını vermiş. Ben kimim ki? Ama Serdar'ın düşüncesinin ne önemi var ki, değil mi? Hey Allah'ım ya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.